Harvard'daki öğrencilerin diğer okullara göre çok daha rekabetçi olduğu söyleniyor. Ee, sen oradayken oradaki ortam nasıldı? Gerçekten e, herkes çok rekabetçi ve bir yarış içinde mi acaba?
Hı hı. Ee, yani şöyle, ben orada kısa bir süre e, bulunabildim. Yaklaşık bir buçuk, bir buçuk ay kadar ve gittiğim süre içerisinde e, yaz dönemine denk geliyordu. E, öğrencilerin çok az bir kısmı kampüsteydi. O yüzden öğrenci tarafını değil de daha çok akademik tarafı gözlemleme şansı buldum. Çünkü gittiğim laboratuvar da akademik bir laboratuvardı. Direkt fakültenin içerisindeydi. Yani baktığımızda gerçekten şey yani Harvard ve Stanford arasında çok büyük bir kültür farkı olduğunu hissettim. Yani ikisine de bir yıl arayla gittim. Ee, Stanford çok daha yenilikçi, çok daha böyle e, sektörün içerisinde, özellikle yazılım sektörünün içerisinde çok daha inovasyona yatkın. Harvard biraz daha böyle temelleri üzerine, kökü üzerine, e, bazı kalıpları üzerine e, inşa etmiş. O, o şekilde davranan, biraz daha statü, statükoyu e, koruyan bir yapıya sahipti. O yüzden aslında e, <laughs> yani bana sorarsanız karşılaştırmak biraz absürt, absürt olabiliyor ama e, ben daha çok Stanford'un profiline uyan birisiyim kişilik olarak. Daha böyle e, özgürlükçü, yenilikçi bir e, yapıdayım. O yüzden aslında e, o, o, o aşamada Stanford e, çok daha e, hoşuma gitti. Ama baktığınızda Amerika'nın genelinde zaten e, rekabet çok fazla. Yani e, sen de biliyorsundur yani mutlaka e, oradaki rekabet çok fazla. O yüzden e, bunu Harvard özelinde değil de genel olarak yayabilirim. Ama Harvard özelinde bu kadar çok e, bilgi sahibi olacak kadar kalmadım.